Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün bittorent yani B T T'nin analizini yapacağım. BitTorrent'te arkadaşlar şöyle rally bu seviyeden başlamış. Şurada bir düşen başlamış. Bunun kırılımı oldu arkadaşlar. Yani şu seviyede oldu kırılımı. Yani bu formasyon hedefi de şöyle şunu klonlarsak, nerede klonladık? Nerede kırmış tam olarak bir bakayım. Tam şurada bir kırılım gerçekleşmiş. Arkadaşlar bu formasyon hedef bölgesi de yani bir buçuk sent bölgesine hedef gösteriyor bize. Onun dışında yakın bir analiz yapacak, yani kısa vadeli bir analiz yaparsak arkadaşlar. Şurada bir V yaptı. Sonra buradan da bir çanak gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu çanağın da hedefini sorarsanız tam elli yedi bölgesine denk geliyor. Bu çanağını da gerçekleştirdi. Önemli olan arkadaşlar yani B T T yani BitTorrent'te otuz sekiz destek bölgesini kırmaması gerekiyor. Bakın neden önemli diyorsun, diyorsun derseniz burada otuz sekizi kırıyor. Sert kendini bakın yirmi beşe atıyor. Bakın burada geri dönüyor. Buraya yine kıramıyor kırk beşi. Buraya geri atıyor yirmi dokuza. Yani bu kırk beşi çok denemiş arkadaşlar. Yani bir, iki, üç kez denemiş kırk beşi kırmayı. Şu kırk beşi kırsa rahat edecek bittorent. Nedenini söyleyeyim. Şurada bakın elli beş kırılıyor arkadaşlar. Direkt kendisini kırk beşe atıyor. Hatta daha altına atıyor da. Mesela ben şöyle bir şey düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi de değildir. Ee, nerede? Heh. Şimdi şu kırk beş kırılırsa aynı şuradaki gibi elli dört kırıldığında direkt kırk beşe attığı gibi şöyle bir şey görmek istiyorum ben. Yani sert sert böyle direkt kendine atması lazım elli dört seviyesine. Ama sert, bakın şuradaki gibi sert olması gerekiyor. Onun dışında <clears throat> otuz sekiz desteğini anlattım. Şöyle destek direnç seviyelerinde ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Yani tabi bunlara göre işlem açmayın ama yani kuvvetli destek ve direnç seviyeleri bunlar. <clears throat> Onun dışında indikatörlerimizi inceleyelim. Hareketli ortalamalar, R S I'ya falan bakalım. Şimdi hareketli ortalamalar bizim için ne diyor?
Bakın hareketli orta sarı ortalamayı kıramamış. Bakın sarı ortalamanın üstünde dayanıyor. Bakın kırmızının üstüne de atarsa kendisine yani kırk bir yedi yüze kadar atma potansiyeli var. Ondan sonra üstüne de kapatırsa kırk yediye gidebilir. Bunlar da bayağı işe yarıyor aslında arkadaşlar. Mesela <clears throat> örneğini göstereyim bakın. Şurada turkuazı kıramıyor. Kendisini sarıya kadar atıyor. Bakalım günlük ne diyor bizim için? Günlükte şurada bir destek var otuz dörtte bakın. Tam buradan dönüyor. Günlükteki hareketli ortalamada. Bakın kırmızıya çarpıyor, kendini atıyor. otuz sekiz desteğine kadar. Yani kırk iki, kırk altı ve kırk dokuz bir direnç rolü üstlenecek. Mavide otuz dört bir destek rolü üstlenecek. Ee, onun dışında R S I bizim için ne diyor? R S I kırk üç seviyesinde. R S I kaçtan dönmüş? R S I tam otuz bölgesinden dönmüş. Yani R S I'nin de yani bir kendisini salması için ya burada doksana çıkmış ama bir seksen bölgesine kadar çıkması lazım. Ya bunun da olması için Bitcoin'in bir kırk bin bandına falan atması lazım altcoin'lerin kendini düzeltmesi için. Onun dışında dört saatlikte R S I ne durumda? kırk iki bölgesinde R S I. R S I de şişkin değil aslında, düşük seviyelerde. İşte bir hacim girse hacim yok coinlerde ya. M A C D'ye bakalım. Süper Trend T D dokuza bakalım. Şimdi arkadaşlar M A C D bize sat. Günlükte sa-, pardon dört saatlikte sat emri veriyor. Günlükte ne diyor? Günlükte de aksine al veriyor. Yani M A C D nötr diyebiliriz şu anlık. Ee, Süper Trend de sat veriyor günlükte. Kırması için de elli beşi kırması lazım. Burada sat veriyorum peki. Bir saniye şu T D dokuzu kapatayım. Şöyle yakınlaştırayım. Şurada da al, pardon burada al veriyormuş zaten, pardon. dört saatlikte al emri veriyormuş. Burayı kırmaması lazım. Yani aslında otuz sekizi kırmaması gerekiyor. otuz sekizi kırarsa buraya atma ihtimali çok yüksek. Güzel. BitTorrent'te dört saatlikte al veriyor. Yani nötr günlükte sat veriyor. T D dokuzda bir yeşil yakma söz konusu mu? Yani bu T D dokuzda yeşil yakarsa yükseleceği manasına denk geliyor. Bu kesin çalışır demiyorum ama mesela burada yakıyor, yükseliyor. Burada yakıyor, yükseliyor. Burada bir yakma söz konusu değil ama bakalım günlükte de öyle bir şey söz konusu değil. Haftalıkta zaten yoktur öyle bir şey. Şu benim çizdiğim yeşil o değil. Ee, bunda da öyle bir şey yok gibi gözüküyor.
Onun dışında hangi indikatöre bakmadık? Ee, Stokastik R S I'ye bakmadık. Stokastik R S I haftalıkta dipte, günlükte tepede, aksine günlükte salabilir, yani sat sinyali vermiş aslında doksanın üstünde. dört saatlikte de aksine dipte al emri veriyor. Yani dört saatlikte ve günde, günlükte indikatörler tam tersini söylüyor. Yani hepsi toplamı nötr diyebiliriz. İndikatörlerin de kafası karışık şu anda. Yani hepsi Bitcoin'e bağlı aslında. Bitcoin'in artık piyasanın geri dönmesi lazım. BitTorrent'in kırk beşi kırması lazım. İşte benim analizim bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.